Merhaba, ben Yaman Yaşınel. History Media'nın bu bölümünde kana bulanan bir bayram gününü, yani bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi'de Taksim'de yaşananları inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Taksim Meydanı sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin de en ünlü, en büyük meydanlarından biri. Toplumsal ve kültürel kırılmaların sokağa yansıdığı, halkın politik tepki ve taleplerini bir arada dile getirdiği, neşenin, kederin aynı anda yaşandığı bir alan. Hani derler ya, bu memleket bir mozaik diye, işte o kapsayıcı ifadenin bir özetini görürüz burada. Her ne kadar bir süredir bu işlevinden koparılmış olsa da yine de Türkiye tarihinin önemli bir sembolüdür. Taksim Meydanı bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi sabahında kendine yakışır bir heyecanla dolmuştu. Bu alan yarım milyondan fazla insanın katıldığı düşünülen İşçi Bayramı kutlamalarında tarihinin en coşkulu kalabalıklarından birine ev sahipliği yapıyordu. Taksim Meydanı'nı dolduran insanlar, emeğin ve onurlu yaşamın kutsandığı bir bayram gününün kan ve katliamla anılacak bir can pazarına dönüşeceğini hayal bile etmiyordu. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi ya da bilinen adıyla Kanlı bir Mayıs günü Türkiye solunun sarsıcı yolculuğunda çok müstesna bir anlam ifade ediyor. Zira o gün sürecin sonunda maktulün katili ilan edilmeye çalışıldığı, karanlık ellerin tuttuğu silahlardan çıkan ateşlerin görmezden gelindiği bir katliama dönüştü. bir Mayıs tüm kavgaların unutulduğu, mutlak birlikteliğin sağlandığı bir gündü. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına gelindiğinde tüm baskılara, bölünmelere ve idamlara rağmen büyük bir sol geleneğe sahipti Türkiye ve bu gelenek tüm coşkusuyla kendini göstermek için bir Mayıs'a hazırlanıyordu. Üstelik bin dokuz yüz yetmiş altıda Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu yani DİSK'in öncülüğünde yapılan kutlamalar yine Taksim'de iki yüz binden fazla kişinin katılımıyla gerçekleşmişti. Bu Türkiye solu için müthiş bir gövde gösterisiydi. Bu coşkunun etkisindeki tüm emekçiler bin dokuz yüz yetmiş yedinin bir Mayıs'ı için aylar öncesinden hazırlanmaya başladılar.
Kutlamaların tertip komitesi İstanbul Valiliği ve İstanbul Emniyeti ile yapılan görüşmeler sonucunda kararlaştırılmıştı. Kutlama alanındaki iç güvenliği DİSK sağlayacak, dışarıdan gelebilecek güvenlik sorunlarıyla da emniyet güçleri ilgilenecekti. Bu denli büyük çapta bir organizasyon için Taksim'den daha uygun bir yer düşünülemezdi. Meydan yeniden kutlamaların merkezi olarak seçildi. bir Mayıs'a yaklaşılan günlerde Türkiye solu da fikir ayrılıklarını bir kenara bırakmaya çalışıyordu. Araları limoni olan bazı sol fraksiyonlar dargınlıkları bir süreliğine unutup bir Mayıs'ta bir ve beraber olmaya karar verdiler. Öyle ki doğrudan çatı örgüt DİSK ile kavgalı olan Maoist grupların bile alana girmesine izin verildi. Ancak bayram günü alanı dolduran emekçileri hiç yaşanmamış olmasını dilediğimiz bir trajedi bekliyordu. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi günü Taksim tam bir savaş meydanına dönecekti. bin dokuz yüz yetmiş yedide Türkiye'de önemli bir kırılmanın eşiğindeydi. Milliyetçi cephe iktidardaydı. Süleyman Demirel'in Adalet Partisi, Necmettin Erbakan'ın Milli Selamet Partisi ve Alparslan Türkeş'in Milliyetçi Hareket Partisi siyasi bir ortaklık gerçekleştirmişti. Türkiye'nin milliyetçi ve tutucu partilerini birleştiren bu sağ koalisyon, ülkedeki sol hareketler üstünde de büyük bir baskı oluşturuyordu. bir Mayıs kutlamaları da bu iktidarın gölgesinde düzenlenecekti. Üstüne üstlük sadece otuz beş gün sonra beş Haziran'da genel seçimler yapılacaktı. Kısaca İşçi Bayramı seçim öncesi tüm sol grupların güçlerini gösterebileceği bir fırsat yaratıyordu. Sol akımlara göre milliyetçi cephenin tek hedefi güçlenen solun etkisiyle ortaya çıkan toplumsal hareketleri sindirmekti. Onlara göre iktidar, hak ve adalet arayışındaki sivil toplum örgütlerini ve işçi sendikalarını güçsüz bırakarak vatandaş nezdinde yükselen sol görüşü yok etmeyi amaçlıyordu. bin dokuz yüz yetmiş yedide düzenlenecek bir Mayıs kutlamaları için Taksim'i adres gösteren DİSK de bunun farkındaydı. Kutlamalardan bir süre önce sol hareketlerin temsilcileriyle görüşüp gelin milliyetçi cephe iktidarının işini Taksim'de bitirelim çağrısında bulundular. DİSK bu çağrıyı yapıyordu yapmasına ama sol gruplar arasındaki sular tamamen durulmamıştı. Özellikle Sovyetler Birliği yanlıları ile Çin yanlıları arasında derin fikir ayrılıkları ve çatışmalar yaşanıyordu.
bir Mayıs'tan sadece üç gün önce sol gruplar arasında çıkan çatışmada iki kişi hayatını kaybetmişti. Sol içindeki anlaşmazlıklar kadar milliyetçi cephe de gergindi. İktidara yakın basın kuruluşları bir Mayıs'ta sokağa çıkmayın uyarılarında bulunuyordu. Türkiye bu atmosferin altında uyandı bir Mayıs yetmiş yedi sabahına. Yüz binlerce emekçi coşku ve heyecanla bayramlarını kutlamak için Taksim'e akın etmişti. Alanda iğne atsan yere düşmüyordu. Kutlamaların benzersiz geçmesi, bir bayram havasının esmesi arzulanıyordu. Ancak bir gariplik vardı. Taksim'in çeşitli noktalarında konuşlanmış yabancı yüzler seçiliyordu. Gizemli yabancıların bir kısmı Taksim'in göbeğindeki Intercontinental Oteli'nin iki yüz on üç, beş yüz on ve yedi yüz on üç numaralı odalarına yerleşmişti. Ancak bu odalara yerleşen insanların isimleri kayıt altına alınmamıştı. Bu kişilerin kim olduğu bugün bile gizemini koruyor. DİSK Genel Başkanı Kemal Türkler, beş yüz bin emekçi ve gizemli yabancıların oluşturduğu bu mahşeri kalabalığa konuşmasını yapmaya başladı ve kitleye şöyle seslendi. Bu alanın adı bundan böyle bir Mayıs alanıdır. Kutlu olsun. Türkler coşkulu konuşmasının sonuna gelmişti ki bir el silah sesi duyuldu. Birkaç saniye sonra iki el daha ateş edildi. Silahların peşinden siren sesleri yükseldi. Bir anda yüz binlerce insanın dip dibe olduğu meydanda yankılanan bu sesler büyük bir paniğe sebep oldu. Kimse silahların nereden patladığını anlamamış, insanlar korku ve telaş içinde kaçışmaya başlamıştı. İşte o an Taksim bir bayram meydanı olmaktan çıktı ve belki de yarım milyon insanın içinde sıkıştığı bir kafese dönüştü. Yaşanan panik, kaosu ve sıkışmayı da beraberinde getirdi. Peki kim ateş ediyordu? Kurşunların hedefi kimdi? Sol gruplar arasında bir çatışma mı çıkmıştı? Yoksa birilerine suikast mı düzenleniyordu? Taksim semalarında sadece insanların çığlıkları değil, uzun yıllar cevabını bulamayacak sorular da yankılanıyordu. İlk patlayan silah seslerinin oluşturduğu panik ve korku zaten meydanı ele geçirmişti. Ancak kıyametin büyüğü birkaç dakika sonra koptu. Bir anda yaylım ateşi başladı. Taksim'i dolduran kalabalığın üzerine dört bir yandan maksadı ve hedefi bilinmeyen kurşunlar yağdı. Yaylım ateşi yaşanan paniği bir dehşete çevirmişti. Bayram ortamı bir anda can pazarına dönüşmüştü.
Kaçmaya çalışan insanlar yere düşüyor, yere bir kere düşen binlerce insanın altında eziliyordu. Görgü tanıkları Intercontinental Oteli ve Sular İdaresi binasının çatısında ellerinde uzun namlulu silahları olan çelik yelekli insanlar gördüklerini söylüyordu. Ancak bu insanların kim olduğunu hiç kimse bilmiyordu. Uzun namlulu silahlar DİSK yöneticilerinin bulunduğu kürsünün çevresini hedef almıştı. Tüm bu kaos hali devam ederken meydana beyaz renkli Renault marka bir otomobil girdi. Camları açık ilerleyen araçtan kalabalığın üstüne durmaksızın kurşun yağmaya başladı. Tüm bunlar yetmezmiş gibi meydana bir de panzerler girdi. Kalabalığın üzerine tazyikli su sıkıyor ve ses bombaları atıyorlardı. Bu esnada bir kadın da panzer tarafından çiğnendi. İnsanlar kurtuluş umuduyla Kazancı yokuşuna doğru yöneldiler. Ancak bu da başka bir tuzaktı. Kazancı hem dar bir sokaktı hem de buradan geçişi engellemek için kamyonetler park edilmişti. Binlerce insan o dar alanda sıkışıp kalmıştı. Aslına bakılırsa tüm bu kabus yalnızca on beş dakika sürdü. Birileri tetiğe basmış, kaos ve dehşetin pimini çekmişti. Olaylar bittiğinde Taksim Meydanı'nın dört bir yanında cesetler, yaralılar ve şok içinde çığlık atan insanlar görülüyordu. Kimse neler olup bittiğini anlayamamış, işçi bayramından geriye korkunç bir katliam kalmıştı. yirmi sekiz kişi ezilme ve boğulma sebebiyle hayatını kaybetti. beş kişi silahla vurularak, bir kişi de panzer altında kalarak can verdi. Taksim Meydanı otuz dört yurttaşa mezar olmuştu. DİSK daha sonra ölü sayısını otuz altı olarak açıklasa da resmi makamlar bu sayının otuz dört olduğunu ifade etmeyi sürdürüyor. Kanlı bir Mayıs ülkenin gündeminde büyük bir infial yarattı. O dönemde insanlar çatışma ve ölüm haberlerine bir nevi alışkındı ancak bir bayram gününde bu denli korkunç bir katliamı kimse beklemiyordu. Yaşananların hemen ardından başlatılan soruşturmalarda dört yüz yetmiş kişi gözaltına alındı ancak bu kişilerin çok büyük bir kısmı kısa bir zaman sonra serbest bırakıldı. Katliama ilişkin yüzlerce dava açıldı, binlerce kişinin adı iddianamelerde yer aldı. Nihayetinde hiçbir devlet görevlisi ya da polis ceza almadan dosya kapatıldı.
Uzun yıllar sonra Ergenekon soruşturmalarının iddianamelerine Kanlı bir Mayıs olayları da eklendi. Ancak daha sonra bu iddianamelerin de FETÖ'cü savcıların bir kumpası olduğu ortaya çıktı. Peki tüm bunlar neden yaşanmıştı? Taksim'i kim kana bulamıştı? bin dokuz yüz yetmiş yedi genel seçimleri öncesinde bu kaosu kim körüklemişti? Kanlı bir Mayıs'ı yaratan karanlık eller kime aitti? Aradan geçen kırk yedi yılın ardından bu sorular hala sorulmaya devam ediyor. Türkiye'de sağ iktidarlar ve devlet aygıtları birçok defa Kanlı bir Mayıs'ın sol içindeki hesaplaşmalar sonucu yaşandığını iddia etti. Sosyalist cephe ise bu iddiaları şiddetle reddediyor. Türkiye'de sol hareketlerin en sert ve tavizsiz olduğu konuların başını da bu tavır çekiyor. Türkiye'nin sol görüşlü insanlarına göre Kanlı bir Mayıs, sosyalizmin yükselişinin önlenmesi ve bu ideolojinin halk üzerinde oluşturduğu heyecanın önüne geçilmesi amacıyla devlet içindeki odaklar tarafından tertiplenmiş bir katliam. Diğer yandan bazı sol fraksiyonlar da Kanlı bir Mayıs'ın A B D önderliğinde C I A ve diğer uluslararası güçler tarafından tertiplendiğini ve bu yolla Türkiye'deki kaosu büyüterek on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesine zemin hazırlandığını savunuyor. Elbette bu düşüncelerin ne kadar doğru olduğu tartışmaya açık. Sosyalist solun tarihindeki gerileme işte bu olayla başladı. Belki de hedef buydu. Sol dalga ilk defa burada kırıldı. Aradan kırk yedi yıl geçti. bir Mayıs'ın getirdiği baskı, zulüm ve kan oldu. Korkunun bezirganları bir Mayıs'a kara çaldılar. bir Mayıs işçinin bayramıydı ama yerini endişe ve gerilim dolu bir güne bıraktı. kırk yedi yıl önce bir Mayıs tatildi. Adına Bahar Bayramı da dense tatildi. Aradan kırk yedi yıl geçti ve zaman bir katliamı akladı. Karanlığın bekçileri o gün burada Taksim Meydanı'ndaydı. O günü Taksim Meydanı'nı onlar kirletti. Tüm bunlara rağmen bir Mayıs hala emeğin ve alın terinin bayramı olarak kutlanmaya devam ediyor. Biz de yetmiş yedide hayatını kaybeden vatandaşlarımızı saygıyla anıyor, siyasi görüşü ya da ideolojisi fark etmeksizin tüm işçi ve emekçilerin bayramını kutluyoruz.
Evet, böylece bir videonun daha sonuna geldik. Gelecekte yayınlayacağımız videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda, başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.